Günaydın. Hadi kalk.
Benimle evlenir misin? Yerinden saklasın. Beşinci kez nikah.
Günaydın arkadaşlar. Bugün sonbahar sabah rutinimi çekiyorum. Hafta içi günlerden pazartesi. Saçım, tipim görüyorsunuz banyo yapacağım için ve spor yapacağım için. Bu haldeyim bugün. Banyo günüm. Spordan sonra dediğim gibi banyoya gireceğim. Sabah Rom'u gezdirdim. Kahvaltımı yaptım. Birazcık bilgisayarda vakit geçiriyorum açıkçası yediklerim erisin, spor yapayım diye. Çünkü sabah çok aç uyandım. Onun dışında bol bol suyumuzu içmeyi unutmuyoruz. Challenge'ın son bir haftası kaldı. Yani bugün 23. gününü yapacağım, yanlış olmasın.
<sighs> Gerçekten şekillenip sıkılaştığımı hissediyorum ama daha fazla hani böyle sonuç görmek için kardiyoyla da desteklemek gerekiyor bence. Ben onu çok yapmadım. Yani toplasanız 2-3 kez falan yürüyüşe çıkmışımdır. Gün içinde hareketli kalmaya çalışıyorum. Onun dışında sabahtan dersim yok. Bu yüzden bu videoyu çok rahat çekebiliyorum. Akşam da büyük ihtimalle 2 dersim olacak. Dersten geldikten sonra yemek ve Rom'u gezdirme faslını yapacağım. Ve bugün bal kabaklı tarifler yapmak istiyorum. Yine sizinle birlikte yapacağız. İzlemeye devam edin. 25. günümmüş arkadaşlar. 6 videom kaldı.
Blending edges in a mix.
Arkadaşlar bütün bal kabağı hayallerim suya düştü çünkü küflenmiş. Annem bunu günlerdir yapmamı söylüyordu. Ve şu an çöpe gidiyor olması çok üzücü. Üşenmezsem yeniden çıkıp alabilirim. Malzemeleri de hazırlamıştım. Soğan, zencefil, süt falan. Ay çok moralim bozuldu ya. Çok canım çekmişti. Neyse ben yarım tatlı patatesim vardı. Bir kızda şey gördüm. Tatlı patatesi pişirip üstüne fıstık ezmesiyle yemiş. Bunu cips de yapabilirsiniz bu arada. Bunu da denemek istiyorum. Böyle değişik bir yemek yapasım vardı abi. Şu olay beni gıcık etti yani. Şu taraf fıstık ezmesiyle deneyeceğim. Bunlar da tuzlu böyle salata ya da yemeğin yanında yapacaklarım.
Right bread and this afternoon We are gonna find a client, and we didn't think about like I don't know how it is, but here that's the vibe. And I found some past. I told Karen, are you fine if we have the same dress? And with Karen, we're not at all.
Arkadaşlar hazırsak fıstık ezmeli tatlı patatesimizi deniyorum. Yani tatlı patates zaten tatsız olduğu için çok bir şey anlaşılmıyor. Acaba ballı şekerli fıstık ezmesiyle nasıl olur? Şimdi ben bu şekersiz tuzlu olanla denedim. Fena değil, böyle atıştırmalık falan güzel gidebilir bence kahvaltılarda falan da. Bu arada takviyelerimi almayı unutmuşum. Onu fark ettim. Bu üçünü kahvaltıdan sonra alıyorum. Bunu ne aç ne tok arkadaşlar. Magnezyum bu. İçinde bütün magnezyum çeşitleri var. Bu C, D ve çinko. Bu bağışıklık sistemi için. Bu da saç vitamini arkadaşlar. Jelibon zaten tatları falan da böyle portakal ve yeşil elmalı çok güzel. Şunu yutmakta çok zorlandığım için ikiye bölüp yutuyorum. Önce ayıcık jelibonları çiğniyorum. En kötü kısma geldik. Bu kadar büyük olduğunu bilseydim almazdım, başka bir şey tercih ederdim. Evet, yeni saç stilleri deniyoruz arkadaşlar. Dışarı böyle çıkacağım. Nasıl olmuşum? Neyse, bu kadar espri yeter. Saçımın önleri şekillensin diye bigudiye sardım. Akşamki dersime kadar böyle tutacağım. Geri kalan kabarıklığı ne yapacağım bilmiyorum. Yani ben fön çekme kızı değilim arkadaşlar. Ben uğraşamıyorum öyle şeylerle. En basit şey şu yani benim için. Dersim için hazırlandım arkadaşlar. Biraz erken çıkacağım. Rom'u da gezdireceğim. Tatlı pembiş bir kombin yaptım. Evet, saçımın önü de okey. Hafif pembe bir allık süresim var. Aslında dışarı falan çıkmayacağım başka ama olsun. Kendimizi iyi hissetmek için yaparız ya. Her neyse, kombinim bu şekilde. Bu üst Bershka, bu geçen sene mi aldım? Geçen sene almış olabilirim. Ya da 2 sene mi oldu acaba? Emin değilim ama eski yani. Şu an bulunmuyor. Benzerleri tabii ki vardır. Tam bir pilates girl kombini oldu. Vlogu bitirmeden önce gelince size akşam yemeğimi de göstereceğim. Çok güzel bir salata tarifi vereceğim size. Ondan sonra bitireceğim. Birazcık akşama kaymış olacak. Çünkü bu tarifi size vermek istiyorum. Şimdi size salata tarifimi vereceğim arkadaşlar. Narım var.
Şurada turşu, acılı turşu biber. Isırgan otu arkadaşlar. Bu işin sırrı ısırgan otunda. Dünden kalan bir salatam var. Bunu çoğaltmak için yapacağım. Ama siz yani üşendiğim için aslında yani kalan malzemeleri kullanacağım. Siz baştan doğrayabilirsiniz. Bunun içinde normal marul, roka, mor soğan, domates, her şey var. Sosu da var zaten. Buna bir de ısırgan otu karıştırıyorum. Ay, elimi ısırdı. Yerken de birazcık ağzımı ısırıyor arkadaşlar. Yalan yok. Ama seviyorum, ne yapayım. Buna peynir falan da çok yakışır bu arada. Şöyle kalan narı da koyacağım. Ben narı salatalara çok yakıştırıyorum. Elim bayağı yanıyor şu an ya. Bence salatalara peynir de, pardon onu söyledim. Nar ekşisi diyecektim. Nar ekşisi de çok yakışıyor. O yüzden atacağım zaten. Mükemmel bir salata tarifi arkadaşlar. Ya içeriğini istediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz bu arada. Biraz daha elma sirkesi koyacağım ekşi olsun diye. Ve hazır.
Tercih eden, daha genel, evet yani.